Herkese merhaba, Nako YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nako Paris ile yaptığımız bu güzel kar maskesini çalışacağız. Örümü çok keyifli bir ip. İpi gerçekten çok beğeniyorum. Şöyle kar maskesini de bir takıp göstermek istiyorum size. Birçok renk kullanabilirsiniz. Bu arada bunun alt kısmında farklı bir renk tercih edip üzerine farklı renkle yapabilirsiniz. Ben bir tane de öyle yapmayı planlıyorum. Yani böyle yüzü açık da kullanabiliyorsunuz. Bu kısmı esnek. Dilerseniz burnunuzu da rahatlıkla kapatıp soğuktan koruyabiliyorsunuz. Daha fazla sizi bekletmeden <laughs> buyurun başlayalım. İpimiz Nako Paris. Çok severek kullandığım kışlık örgülerde hem kazaklarda, hırkalarda kullanabileceğiniz yumuşacık yüzde altmış oranında polyamid, yüzde kırk oranında premium akrilik içeriyor. yüz gramı iki yüz kırk beş metre. Bize tavsiye edilen tığ ve şiş numaralarından da bahsedeceğim. üç buçuk dört numara, e, milimetre şiş tavsiye ediyorlar. Ben burada dört milimetre kullandım. üç milimetre de tığ tavsiye ediyorlar. E, bizim işimiz şişle bugün. E, hemen başlayalım. Bu misinalı, e, kırk santim kısa şiş üzerinde yapıyorum ben. Ama isterseniz Magic Circle tekniğiyle daha uzun misinalı şişlerle de tercih edebilirsiniz. Yine aynı sayılarla aynı teknikleri uygulayarak sadece, e, biz düzünden öreceğiz bunu yaparken. Siz hem ters hem düz kısmından örerek arkasından dikişli olarak da yapabilirsiniz. Şöyle buraya yüz ilmek atıyorum. Bu arada ilmekleri atarken lütfen çok sıkı atmayalım. Çünkü bu yuvarlak bir iş olduğu için kurtarmak biraz daha zor oluyor. Daha yumuşak. Elimizi gevşek bırakarak bir yüz ilmek, pardon, yüz bir ilmek atıp hemen geliyoruz. Bir ilmeğimizi de birleştirme kısmı için kullanacağız çünkü. Neredeyse ipim yetmiyordu ilmeklere. Tam ayarlamışım. Evet, burada düğümümü attım. Şöyle ilmeklerimin düz olmasına dikkat ederek bu tarafa geçiriyorum. Sağ şişimdeki ilk ilmeği sol şişime aktarıyorum. Örmeden sola aktardığım ilmekle soldaki ilk ilmeği birlikte örüyorum.
Yine elimi çok sıkı tutmuyorum burada. Gayet gevşek bir şekilde. Bakın burada bir eksiltme yapmış olduk. yüz ilmeğe düştük şu an. yüz ilmek olarak düzünden bu şekilde yirmi santime ulaşana kadar örmeye devam edeceğiz. Burası böyle dümdüz ve gerçekten terapi gibi. Çok da keyifli ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Çok fazla ilmeğimiz yok çünkü. Bu ipimizin olduğu kısım da bizim başlangıç noktamız. Bu şekilde yirmi santimlik bir e, örgüden silindir elde edene kadar devam ediyoruz. yirmi santim ördükten sonra başlangıç noktası şuradaki ipimizden takip edebileceğimiz yerdeyken kırk beş ilmeğimizi kesiyoruz. Yani şöyle iki ilmeği beraber örüyoruz ve bunu kırk beş kez yapacağız. Ardından bir sonraki sırada tekrar kırk beş ilmek atıp düz örmeye devam edeceğiz. O kısımlarda da tabii ki size göstereceğim. Şimdi kırk beş ilmeği kesip geliyorum. kırk beş ilmeği bu şekilde eksilttim. Kestim burada. Şimdi geriye kalan elli beş ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Sıranın başında ilmek atmaya başlayacağız. Sıra başı başlangıç ipimizin olduğu ilmek ve kesmeye başladığımız yer oluyor. Oraya kadar devam ediyoruz. Evet, sıranın başına geldim. Şimdi e, burada tekrar ilmek atmaya başlayacağız. Bu alt kısımda kırk beş ilmek kestik ya. kırk beş ilmek değil de kırk ilmek atıyorum. beş ilmeği eksiltmiş oluyorum bu kısımda. üç, dört, beş, kırk tane bu şekilde ne gevşek ne sıkı ilmeklerimizi atıp geliyoruz. İlmeklerimi attım. Soldaki şişimi alıyorum. Buradan kaldığım yerden yine düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Sıranın başında da yine düz bir şekilde örmeye devam edeceğim ilmeklerimi. Hemen sıranın başına gelip şu kısmı da nasıl ördüğümü göstereyim. Aslında düz öreceğiz ama o kısmı bir tık daha zorlayıcı oluyor tabii ki diğer ilmeklere göre. Sıranın başına gelmek üzereyim. Şimdi ilk attığım ilmeklere geldim. Burada çok gevşek bırakmamalısınız işinizi. Bunları da düz bir şekilde bir tık ilk sıra zorlanarak Böyle düz bir şekilde örüyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. İlk sıra biraz zorlayıcı olacak. Sonrasında da düz örmeye devam edeceğiz zaten. Eksiltme kısmına gelene kadar.
Evet, düz örmeye devam ettikten sonra şurayı sekiz santime ulaştırıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. sekiz santime ulaştıktan sonra bir sıra daha öreceğim. Burası benim başlangıç noktam. Başlangıç noktasından itibaren işaret takmaya başlıyorum. Benim böyle işaretleyicilerim var. Siz bunun yerine ipten düğümler yapabilirsiniz ya da küçük lastik tokalar kullanabilirsiniz. on dokuz ilmek arayla bir işaret koyuyorum ve şu an elimdeki bu silindiri beş parçaya bölmüş olacağım. Hatırlarsanız yüz ilmekle başlamıştık. Burada kırk beş ilmek kestik. Buraya kırk ilmek attık. Toplamda doksan beş ilmeğimiz var. Bunu beşe bölüyoruz. on dokuz ilmek arayla işaret takıyoruz. Evet, işaretlerimizin hepsini taktık. Şimdi ilk işaretimin olduğu yerdeyim. Başlangıç noktasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. İlk ilmeğimi onun üzerinden atlattım. Bir sonraki işarete kadar düz bir şekilde örüyorum. Orada bir eksiltme yaptım. Hemen şimdi bir kez daha göstereceğim. İkinci işaretimdeyim. Önce işaretimi bu tarafa aktardım. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği düz örüyorum. Örmeden buraya aktardığım ilmeği sol şişime alıp sağdaki ördüğüm ilmeği onun altından geçiriyorum ve burada bir eksiltme yapmış oluyorum. Bir kez daha göstereceğim. Tekrar işaretime geldim. İlmeklerimi örüyorum. İşaretimi aktardım. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım ilmeği bu şekilde bunun üzerinden atlatıyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde iki şişimde beşer tane ilmek kalana kadar eksiltmeye devam edeceğim. Ve o sarmal görüntüyü elde edeceğiz. Beşli bir sarmal olacak. Şimdi sona yaklaşırken artık misina büyük geliyor. Büyük geldiği zamanlarda şöyle arka kısmından çekip bu iki şişi yan yana getiriyoruz. Sonra sağdakini buraya alıyoruz. Sağdakiyle örmeye devam ediyoruz. Şöyle şişlerimizi birbirine yaklaştırmış oluyoruz. Yine eksiltmelerime devam ediyorum bu şekilde.
Burada bir eksiltmemi daha yapıyorum. Şimdi ilmeklerim bitti. Bitince tekrar bu şekilde şişimi çekip bu şişimi de bu tarafa çekip eksiltmelerime devam ediyorum. beş tane ilmek kalana kadar bunu bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Zaten bu kısım böyle kaldığı için direkt olarak buradan çekip devam edebiliyorsunuz. Sonlara doğru artık bayağı zorlamaya başlıyor. Ben işaretlerimi çıkardım, artık sadece şu ilmeklerden takip edebiliyorum eksiltme yapacağım yerleri. Yine şöyle şuraya geldim, artık sondayım. Şöyle yaklaştırıp örüyorum. Yine burada eksiltmemi yapacağım. Artık bitmek üzere. Şurada görüyorsunuz zaten bu çizgiyi. Çizgiyi görünce bir sonrakini eksiltiyorum hemen. Yine eksiltme ilmeğindeyim. Evet. Bu iki ilmeğim artık e, yanlarında kesilecek kimse kalmadı. üç ilmek daha topladığım zaman totalde beş ilmeğim kalmış olacak son eksiltmelerimi yapınca. Ama işte böyle aksilikler olabiliyor. Olabildiğince sakin kalmanız lazım bunlar olduğunda. Bakıyorum. Yine eksiltmedeyim. Burada takılacağınızı düşünüyorsanız bu arada ilmek belirleyicileri çıkarmayın. Bu üçüncü son ilmek.
Bu dördüncü. Bu da artık bitti. Beşinciyi de düz ördüm. Ve burada beş ilmeğim var. Hemen bir iğne getiriyorum. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Ve onu bir şöyle iğneye takıyorum. İpim burada şöyle tekrar sola doğru gidiyormuşçasına ilmeklerin içerisinden geçiriyorum iğnemi. Güzelce çekiştirdim şöyle. Tekrar ilmeğin içerisine soktum. Şöyle bir tur burada ipimi döndürüyorum. Bu şekilde arkaya aldım. İçeride buraya gelişi güzel bağlıyorum. Sonra bunu tığıyla saklayabiliriz. Bakın tepe noktamız bu şekilde gözüküyor şimdi. Şuradaki sarmalı görüyorsunuz. Buradan sonra şimdi şu kısma I-cord dediğimiz bir teknik var. Onu uygulayacağız. Bu tekniği uygulayabilmek için öncelikle şöyle ipimizi yine alıyoruz. Yine aynı şişlerimizle başlangıç noktasından itibaren her ilmek üzerinden şöyle bir ilmek çıkaracağız. Yani burada alt kısımda kırk, üst kısımda alt kısımda kırk beş, üst kısımda kırk ilmeğimiz vardı. seksen beş ilmek toplayacağız yani buradan. Her ilmekten bir ilmek toplayarak bu şekilde şöyle etrafını dönüp geliyorum. Şimdi bir teknik göstereceğim. Bu bir bitiriş tekniği. Tamamından ilmeğimi toplayıp buraya geldim.
Şuradaki e, ilk ilmek içinden örüyormuş gibi ilmek alıp şişime tekrar takıyorum. Tekrar örüyormuş gibi yapıp çıkarıp şişime tekrar takıyorum. Bunu üç kez tekrarlayacağım. üç yeni ilmek attığımızı düşünebilirsiniz. Yine bunu da buraya takıp ardından bir, ikinci ilmeği de örüyorum. Üçüncü ilmeği dördüncü ilmekle birlikte örüyorum. Kesiyorum burayı. Şimdi burada üç tane ilmeğim var. Bunların tamamını, ipim burada kalıyor bakın. Sol şişime aktarıyorum. Ördüğüm bu üç ilmeği. Yine ilk ilmekten başlayıp bir, ikinci ilmeği de örüyorum. Üçüncü ilmeği, şu şiş kafamızı karıştırmasın, şöyle çıkaralım. İki ilmeği ördüm. Üçüncü ilmeği dördüncü ilmekle birlikte örüyorum ve çıkardım. Tekrar bu ilmeklerimi buraya geri takıyorum. Yine ilk iki ilmeği düz örüp üçüncü ve dördüncüyü birlikte örüyorum. Yine takıyorum üç ilmeğimi buraya. İlk iki ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ve dördüncüyü birlikte örüyorum. Böyle bir görüntü oluşuyor. Sıranın tamamını yaptığınızda daha net bir görüntü elde edeceksiniz. Aynı şekilde devam edelim. İlmeklerimizi geri takıyoruz. İlk iki ilmeğimi düz örüyorum. üç ve dördü birlikte örüyorum. Ve sağ şişimdeki üç ilmeği tekrar sol şişime aktarıp bu döngüyle devam ediyorum. Bakın eksiltme başladı bile, buradan görebilirsiniz.
Evet, tamamının etrafını döndüm, bitirdim bu şekilde. Şöyle üç ilmeğim kaldı. Hepsini eksilttim. Burada yine ipimi kesiyorum ve buraya şöyle iğnemi takacağım. Karşılıklı olarak bu ilmekleri birbiriyle birleştireceğim. Önce şöyle hemen bunun karşılığı olan ilmeğin içerisine giriyorum. Sonra buradaki ilk ilmeğin içerisine giriyorum. O ilmeği boşa çıkarttım. Tekrar battım. Buradaki ilmeğin içerisine tekrar girdim. Yine bunu çıkartıp buraya batıyorum. İlk ilmeğimin içerisine batıyorum.
Bu ilk ilmeğin içerisine batıp sonra tekrar bu ilmeğin içine giriyorum. Burada bunu düğümlüyorum. Ve bu şekilde bıraktım. İpi saklayacağım sonrasında. Yine burada yaptığımız işlemin aynısını şu alt kısım için yapacağız. Buradan tekrar ilmek toplayıp yine e, bu şekilde yüz tane ilmeğimiz var zaten. yüz tane ilmek toplayacağız. I-cord'la tekrar bitişini yapacağız. İlmek toplama kısmını e, ve I-cord başlangıcını daha önce gösterdiğim için o kısmı tekrar çekip size ekran üzerinde bağlamak istemiyorum. E, bu kısmı da yapıp gelelim. Sonrasında ürünümüz bitmiş olacak zaten.
Alt kısmına da yine göz kısmında yaptığım gibi I-cord yaptım. Bitmiş hali bu şekilde. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.